Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta taksici olarak milyoner olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu da görmüş olduğunuz gibi yeni aldığım araba. Taksicilikte bu arabayı kullanacağım arkadaşlar. Nasıl sizce? Bence çok güzel vallahi, hem küçük hem de hızlı bir şey. Bu arada arkadaşlar bu arabaya böyle binmeyeceğiz, merak etmeyin. Son paramla da şöyle jantla koltuklar aldım. Nasıl sizce? Bunları arabaya takacağız birazdan. 10 numara olacak. Şöyle koltuk da var kırmızı kırmızı. Neyse hadi gidip Meloş'a gösterelim arabayı. Şöyle koyalım. Şunları da şöyle. Bekle beni Meloş, geliyorum. Şöyle hemen hızlı bir şekilde eve doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım Meloş'un tepkisi ne olacak? Benim taksici olacağım aklın ucuna bile gelmez çünkü. Şöyle gidelim. Hanım evim ya, ne kadar özlemişim seni var ya. Şöyle hemen dönelim. Şöyle hemen garaja gidelim hızlı bir şekilde, Meloş görmesin. Tamam. Şöyle şurayı da açabiliyor muyum? Az daha gitsem açacağım. Neyse şu arabadan bir inelim hemen. Ben şöyle garajın kapısını açalım bakalım Meloş görmeden.
Bu ses ne ya?
Hii, Allah duydu.
Kim sen misin?
Allah. Benim aşkım. Merhaba.
Bu ne? Merhaba.
Hiç.
<gasps> Bu ne?
Öyle araba işte.
Nereden aldın?
Ya aşkım öyle sokakta buldum ya. Kötü bir şey zaten, baksana.
Yalan söyleme, bana doğruyu söyle.
Ya sürpriz yapacaktım aşkım, nasıl gördün hemen ya?
Sesler geliyordu aşkım, normal değil mi?
Ben artık taksici olmaya karar verdim. Milyoner olacağım taksici olup.
Taksici mi? Nasıl yani? Çok şaşırdım şu an, bir dakika.
Şaşırmış halim mi aşkım? <laughs> Para lazım, para.
Evet de nereden?
Bu elektrik, suyu, interneti kim ödüyor? Ben ödüyorum. Bak böyle bir araba aldım kendime.
Aa, iyi yapmış. Aa, Bangkok yazıyor.
Aynen öyle, plaka çok güzel ama bak AB 1234. <laughs>
<chuckles> Çok iyi. Bir bakabilir miyim içine?
Aşkım senden ricam arabayı biraz içeri alır mısın? Ben de şu hemen ATV'yi bir buradan kaldırayım.
Vay. Aa, ben de taksiye çıkacağım.
Şöyle şunu biraz. Aşkım ben daha modifiye yapacağım o sarı civcive. Getir hadi içeriye.
Tamam, çekil.
Gel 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 gel.
Böyle.
Biraz daha gel, biraz daha gel.
Yeter mi?
Biraz daha gel. Gel tamam.
Yeter mi?
Hop dur dur dur. İn hadi aşağı. Arkadaşlar nasıl sizce arabam?
İndim.
Bence çok güzel. Şimdi daha da güzel olacak. Hemen şöyle kapılarını açalım.
Kapılarını mı açalım?
Tabii ben daha modifiye edeceğim. Bak şimdi neler olacak bu arabaya. Şimdi şu koltukları bir sökelim.
Ne olacak?
Müşteri için güzel koltuk lazım arkadaşlar. Müşterimiz bizi sevsin. Kapıyı bir daha açalım.
Arka koltuğu mu değiştireceksin, ön koltuğu mu?
Hepsini değiştireceğim aşkım. Çık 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 oradan.
Aa,
Şu arka koltuğu da alalım hemen.
dur.
Tamam. Şu eski koltukları al bakalım. Bunlar lazım olur.
Ver.
Sıfır bunlar.
Tamam.
Şöyle. Tamam, şimdi yeni koltukları takalım. Nasıl arkadaşlar? Çok spor değil mi ama? Şöyle diğerlerine takalım.
Ben de takacağım, ben de takacağım.
Bir dakika, sana çok güzel bir şey taktıracağım, merak etme. Hemen şu arka koltuğu da ekleyelim.
Ya.
Tamam. Koltuklar oldu. Al bakalım aşkım.
Oo.
Şu jantları da üçünü sen tak, bir tanesini ben takayım.
Nasıl takacağım?
Şunu ben takacağım. Yapıştır direkt jantın üstüne. <laughs> Hoho, çok güzel oldu, şuna bakın.
Oo.
Vallahi çok güzel oldu.
Çok iyi.
Diğerlerini de tak bakalım, bir tane kaldı. Tamam.
Taktım.
Evet, hazır mıyız? Taksimetremizi ekliyorum.
Bekle bakayım.
Hop, işte budur be. Nasıldı taksi ama?
Oha, çok güzel oldu.
Aynen öyle. Neyse aşkım, ben o zaman ilk 3 gününden işleri aksatmayayım. Ben taksiye çıkıyorum. Şehre gideceğim.
Tamam, dikkat et olur mu?
Olur olur. İnşallah bu yolda çok para kazanırız da milyoner olabiliriz arkadaşlar. Paraya çok ihtiyacım var.
Boyayabiliyor muyuz? Boyayalım mı?
Hayır hayır hayır, arabamın rengi çok iyi. Sarı zaten. Hadi ben gidiyorum aşkım.
<chuckles> Dur kapıyı açayım sana.
Kapıyı aç bakalım. Binelim. Çok güzel oldu, şuraya bakın ya. Tamamdır, arabamıza bindik. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Hadi görüşürüz aşkım, ben gidiyorum.
Görüşürüz. Dikkatli ol aşkım.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Şöyle hemen şuradan yola çıkalım. Hadi bakalım. Bekleyin beni, taksici doktor geliyor. Uhu.
2 hours later.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi büyük şehre geldim. İlk müşterimizi almaya gidiyorum. Hızlı bir şekilde oraya gitmem lazım. Şöyle gidelim. Bizi bekliyormuş. Çok bekletmeyelim müşteriyi. İnşallah bahşiş falan da verir ya. Arabayı da süsledim valla. Neyse gidelim bakalım. Aha, orada birini görüyorum. Vallahi orada. Hemen gidip müşterimizi alalım. Hop. Geldim abicim, geldim. Buyur abicim, atla.
Oo, geç kaldın ya.
Abicim geç kalmadım. Gaza bastım. Sabahtır gaza basıyorum ya. Nereye gidiyoruz?
Beni futbol sahasına yetiştir be abi.
Futbol sahası tamamdır abicim. Buradan bir düz geçelim. Tamamdır, kimsecikler yok. Sen futbolcu musun abi ya?
İnşallah futbolcu olacağım.
İnşallah inşallah. Buradan bir yerden sola dönüyorduk ya. Burası mıydı? Galiba burası. Şöyle dönelim.
Sen bu işe ne zaman başladın abi? Ben seni yeni görüyorum buralarda.
Ben yeniyim vallahi abi. Para kazanmam lazım. Helal ekmek kazanmak istiyorum ben.
Aa, iyi iyi abi, Allah işini gücünü rast getirsin inşallah.
Amin abicim amin. Bir de bize 5 yıldız verirseniz çok mutlu oluruz vallahi. Aa, geldik halı sahaya.
Aa, bura bura bura.
Şöyle yanaşalım.
He, müsait bir yerde.
Buyur abicim. Ben de şöyle ineyim. Şu kapımı da bir örteyim. Tamamdır abicim. Borcun 250 dolar.
250 dolar mı? Abicim.
Ver abicim. Abi sen bu arada forvette falan mı oynuyorsun ya?
Teşekkür ederim. He he, forvetteyim ben.
Kaç numarasın?
1 numara.
1 numara mı? Dön bakayım arkana. Oo, 10 numaraymış. Oha, adam futbolcu la bildiğin.
<laughs>
Abicim çok memnun oldum. Her zaman istersen çağırabilirsin beni. Gelirim hemen.
Bak şimdi sana bir şarkı söyleyeceğim, onu yaz dinle, olur mu arabada giderken?
Arabada müzik dinlemiyoruz maalesef. Trafik kurallarına uymam lazım abicim.
Dur o zaman ben sana söyleyeyim. Hayatım böyle 10 numara, forma giymen 10 numara.
Abicim görüşürüz. Kendine iyi bak.
Kur'an çarptığın 10 numara, bak bu klemi 10 numara.
Kapıyı da örtmemiş ya. Bu ne biçim müşteri arkadaş ya.
Geldim geldim, neredesiniz?
Futbolcu ama. Şöyle hemen binelim arabaya.
Ahmet.
5 minutes later.
Arkadaşlar bu adamdan kurtulduğumuz iyi oldu ya. Neyse yeni bir tane müşteri çıktı. Şimdi onun yanına doğru gidiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Burada bir yerde oturuyor kendisi. Konum burayı gösteriyor çünkü. Şöyle bir bakalım. Aha gördüm. Şöyle hemen gidelim. Taksi taksi.
Merhabalar.
Merhabalar, buyurun hanımefendi.
Ay kapıyı açamadım. <chuckles>
Hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz acaba?
Ben IKEA alışveriş merkezine gidecektim.
Anlamadım.
IKEA alışveriş merkezi.
Ha, Ikea, tamamdır, gideriz. Sıkı tutunun lütfen.
Ay evet.
Aa, bu koltuklar ne kadar rahat böyle. İlk defa hayatımda böyle bir taksiye biniyorum. Siz yeni misiniz?
Ne demek ya, ne demek ya, biz yeniyiz tabii ki. Arabamız da güzel, bizim hizmetimiz de güzel. Lütfen 5 yıldız verirseniz çok mutlu olurum. Paraya ihtiyacım var.
Tabii tabii. Ay koku da sıkmışsınız. Harika bir kokusu var. İçerisi havasız bile değil.
Tabii canım, biz müşterilerimize %100 güven ve %100 konfor vermekle yükümlüyüz. O yüzden taksilerimizin hepsi böyle.
Yalnız, yalnız sizi tebrik ediyorum. Bu devirde böyle taksi şoförleri kaldığı için çok mutluyum.
Ne demek, ne demek. 2'ye de geldik bu arada. Hemen şurada sağda kalıyor. Ben size hemen önüne doğru yerleştireyim şöyle. Götüreyim yani. Şöyle, tamam. Burada inebilirsiniz. Şöyle inelim hemen. Nasıldı yolculuk, memnun kaldınız mı?
Ay çok teşekkür ederim. Hızlı ve konforlu getirdiniz. Size 5 yıldız vereceğim. Eğer 10 yıldız olsa yine 10 yıldız verirdim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Borcunuz bu arada 300 dolar.
300 dolar pekala. Şöyle atayım ben size.
Verin siz, verin siz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Oo, ver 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 ver. Tamam.
Doğru mu?
Bakayım şöyle bir sayalım hemen. Herhalde doğru hanımefendi. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bunu da sana harçlık vereyim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Arkadaşlar bahşiş aldım. Şuna bakın. İlk bahşiş aldık. Yes be.
Alo.
Ne kadar paramız oldu ya.
Geldim geldim.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Oo, yeni bir araba alacak kadar paramız olmuş. Ama almayacağım ya. Bir müşteri daha alalım. Belki ondan sonra olur. Hadi hemen gidelim hızlıca. Şu arabama bir bineyim.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde diğer müşterimize doğru gidiyoruz. Bu arabada çok işime yaradı ya. İyi ki almışım bu koltukları. Herkes övüyor valla. Evet, şimdi müşteri burada bir yerde olması gerekiyor. Neredeydi bu müşteri ya? Lan Meloş. Hii! Senin ne işin var burada aşkım?
Aşkım?
Bir dakika, bir dakika, şu arabadan bir ineceğim. Aşkım senin ne işin var burada?
Aşkım ben arkadaşıma gelmiştim. Senin ne işin var? Ha gerçi doğru sen taksiciydin.
Dalga mı geçiyorsun? Taksiye çıkıyorum dedim ya. Şuna bak ya, beni taksici olarak kullanacağım bir de. Burada mı oturuyor arkadaşın?
<laughs> Evet burada oturuyor.
Kimmiş bu arkadaşın ya?
Aley diye bir arkadaşım.
Oo, zengin arkadaş yapmışız kendimize.
<laughs> Aşkım ya komiksin.
Ben şimdi senden bir de para mı alacağım?
<laughs>
Tabii ki alacağım. Sen nereye gidiyorsun aşkım?
Alışveriş merkezine.
Ya ne işin var alışveriş merkezinde ya, paramız mı var hem?
Benim var.
Ya şuna bak, kendi alışveriş yapıyor. Ben taksicilik yapıyorum bütün gün. Ayıp senin yaptığın var ya, bin şu arabaya.
Hiç de ayıp değil. Bana ne aşkım ya? Gideceğim işte alışveriş yapacağım. Ne yapacağım Allah Allah.
Ya aşkım tamam, yap yapma demiyorum da biraz paraya ihtiyacımız var. Sen de biliyorsun.
Biliyorum ama sana sürpriz de yapacağım. Benim üstüme gelme tamam mı?
Tamam aşkım ya.
İşini yap.
Hem evde arabamız var.
Ben seni tanımıyorum. <laughs> Taksi çağırdım.
Niye taksiye biniyorsun?
Araba kullanamıyorum ben bilmiyor musun?
Aha geldik vallahi alışveriş merkezine de. İyi para bırakırsın artık buraya.
He bırakacağım.
Bende 5 kuruş para yok, haberin olsun. Şöyle şurada indirim seni. Yürüsün biraz ya. Aha geldik önüne.
Hayır ya, ileri getir.
Evet geldik hanımefendi. Şöyle bir arabadan inelim. Evet hanımefendi, borcunuz 400 dolar.
Kaç dolar?
400 dolarcık.
Şuradan şuraya ne 400 dolar aşkım?
Bak polisi ararım ha. Ben şu an iş saatleri...
Ara, selamımı da söyle.
Ya aşkım parayı... Lan parayı vermedi. Şu kapıyı örteyim. Parayı ver bakalım. Öyle kaçmak yok. Geziyorsan parasını vereceksin.
400 vermem. 400 tutmadı oradan bura.
Bedelini ödeyeceksin Meloş.
Al ya al. Heh.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Ver ver ver.
Al.
Para paradır ya. Benim de ihtiyacım var paraya. Şöyle 256, 300. Eksik var burada. Ver bakayım şu kalanı. Ver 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 ver. Ne kadar oldu? Yine eksik verdin aşkım.
Al. Yeter, sen beni kandırıyorsun ya.
<laughs> Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
1 puan vereceğim.
Ne bak ya. Kendi karım bile bir puan veriyor. Bu ne biçim hayat? Neyse arkadaşlar, araba alacak kadar paramız oldu.
Beni otoparka bırakmışsın.
Artık gidip kendimize yeni bir taksi arabası alabiliriz. Hadi bakalım.
Sen kafanı gözünü kıracağım.
Allah, bin arabaya. Çalış lan, çalış lan.
<laughs> Gel buraya gel.
Görüşürüz. <laughs>
Yanlış yerde bırakmışsın. Şikayet edeceğim seni.
Bizi ilgilendirmiyor. <laughs> Şuradan dönelim şöyle hemen. Uhu. Ulan amma da güzel kullanıyorum arabayı. Neyse arkadaşlar, gidip yeni araba alalım kendimize. Hadi bakalım.
2 hours later.
Bu arabacının dükkanı neredeydi? Burada bir yerdeydi ya. Ha, orada. Vallahi orada. Alacağım araba da orada. Şöyle hemen gidelim. Parkımızı edelim. Selamun aleyküm abicim. Şöyle hemen inelim. Selamun aleyküm. Kolay gelsin abicim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi beni tanıyorsundur. Dün de geldim. Arabalara bakmıştım birazcık.
He, tanıyorum, hatırladım. Ne vardı?
Abi kaç model bu araba şimdi?
Bu araba 2024 model.
Oy, arkası çok iyiymiş. Müşterilerim bunu kesinlikle çok beğenecek. Abi yap bir güzellik ya.
Kendisine ait televizyonu var.
Yap bir güzellik fiyatını şunun. Hadi alalım ya, ayağımız alışsın.
Bak bu normalde 10.000 dolar.
10.000 ne yaptın abi ya? 10.000 dolar çok para bu araba için. Değil mi arkadaşlar?
Yo neye çok jantlar 0 kilometre 0, sen bunun şeyini gördün mü bak.
Dur bakayım, bir de direksiyonuna bakayım. Oo vallahi içi dediğin kadar varmış ya. Abi yap bir indirim, gözünü seveyim. Eski arabayı vereyim hem. Nasıl olur?
Arabanı istemem ben. Ben parayla çalışıyorum, nakit.
Abi bak bu arabayı herkes çok beğeniyor. Gel bir koltuklarını göstereyim sana ya. Gel içine bak bir. Sen kendin karar ver.
Ben araba istemiyorum kardeşim, ben anlamayın ne?
Tamam o zaman abicim, ver elini, tut elimi.
Tutma. 9500.
Abi ne yaptın? 8.000 dolar param var benim ya. Alamam ben bu arabayı.
8500.
8.000 dolar abi, lütfen ayağımız alışsın bak. Hem lüks araba da istiyorum ben.
8300. Ama dün de ben sana indirim yaptım bu araba için. Bir de benim sattığım arabadan seni geri mi alacağım arabamı?
Ya arkadaşlar şuna bakın, ne pinti çıktı ya. Adam kar edeceğim diye var ya.
Allah Allah.
Bu büyük şehirde böyle şeyler çok normal artık. Tamam abicim, 8100 son param.
8200. Aşağısı olmaz.
8150 abicim.
8175.
Tamamdır abi, 8175'e hayırlı olsun. Şöyle paranı atayım ben sana.
Arabayı nasıl sattık ya be?
Şöyle 6400 dolar.
Alo. Bir dakikadır telefon çalıyor. He abi, elimde var bir tane.
Şöyle herhalde yetiyor.
He abi, 2024 model.
Son paramı verdim.
Evet abi. Abi ben az önce bunun satışını yaptım ama.
Abi parayı almadım, parayı abi.
Bir dakika dur kardeşim, arabanın alıcısı çıktı. Kaç veriyorsun abi?
Allah Allah, satma arabayı, bana sattın ya.
15.000 dolar mı?
Abi yalan söyleme, bana sattın arabayı. Kardeşim kapat sen telefonu. Uğraştırıp duruyorsun beni ya.
Aa, yo yo abi. Abi kusura bakma ama ben bu arabayı sattım ya. Hadi görüşürüz.
Oh be. Arkadaşlar araba gidecek diye çok korktum.
Ver paramı ver.
Abi almıyorsun ki parayı sen de.
Paramı ver. Telefon çaldı. Adam 15.000 dolar dedi. 10 bin liralık arabaya 15.000 dolar dedi ya.
<laughs> Nasıl kâr ettim ama.
Ver paramı.
Tamam abicim, al paranı.
Ver paramı.
Helal hoş olsun.
Köyünüzü yakacağım.
Tamam. Hadi görüşürüz abicim. Benim araba da burada kalsın. Yarın çektiririm ben bunu çocuklara.
He, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. Şöyle binelim hemen.
Gitti 15.000 dolar ya. Gittik 8.000'e sat.
Oy, arabanın güzelliğine bak. Hemen şöyle bir sürelim. Oha, sürümü çok iyiymiş bunun. Huhu. Arkadaşlar şuna bakın. Yeni arabamız nasıl? Vito ama olsun. Buna bir sürü müşteri alırım ben şimdi. Gidip birazcık alışveriş merkezlerinin peşinde dolaşalım. Böyle böyle zengin oluyor millet ya. Arkadaşlar sabahtan beri müşteri arıyorum ya. Bir tane bile müşteri bulamadım. Artık eve gitmenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Şöyle otobandan kaptırdım gideceğim valla. Ama bu şehirde var ya, iyi para kazanılıyor valla. Şöyle basalım bakalım. Aha. Ana orada biri bekliyor. Müşteri. Vallahi müşteri. Hemen duralım. Efendi buyurun. Müşteri misiniz acaba?
Evet, siz taksici misiniz?
Ben taksici değilim. Biz özel şoförüz. Bakın arabamızın içine. Uzun yolculuklar falan yapıyoruz. Çok rahattır kendisi.
Aa, çok iyi, çok iyi. Tamam, şu bavulları alın siz.
Tabii verin bakalım. Bu şöyle alayım, onu da alayım. Nereye gidiyorsunuz hanımefendi?
Ben buradan ta çok uzaklara gideceğim. Ben size konumu yolda söylerim.
Ya uzak dediğiniz uzak dediği nere olabilir ki acaba ya? Şeyi biliyor musunuz? Bu Manisa yolu var. O tarafa mı gidiyorsunuz?
Aa, evet.
Hanımefendi biz o yola gitmiyoruz ya. O yol çok uzak. Ben oraya kadar nasıl gideyim?
Ha, dinlene dinlene gideriz ya. 4-5 saatlik yol zaten.
Ama bu yolculuk bayağı uzun. Biraz fiyatı fazla olacaktır, haberiniz olsun.
Ne kadar olabilir ki fiyatı?
Yani 5000 dolar falan işte.
Ya 10.000 dolar veririm kardeşim, sen beni götürür müsün, götürmez misin?
Ne? Götürürüm ablacığım, buyurun buyurun, siz içeri binin isterseniz. 10.000 dolara yemek bile ısmarlarım size. Şöyle hemen binelim. Allah, yağlı müşteri geldi.
Kocam zengin benim ya. Allah Allah. Zenginim ben, tamam mı?
Tamam hanımefendi, rahat mısınız arkada?
Çok rahatım. Bir de televizyon açayım şuradan.
Allah, yağlı müşteri geldi.
İçecek ne var?
İçecek her şeyimiz var orada, dolaplarda bulunmaktadır.
Aa, bakalım.
Şuradan atlayalım şöyle, tamamdır.
Çikolatalı süt varmış. İçim var.
Arkadaşlar yağlı müşteri geldi. Vallahi yeni bir araba da alabilirim kendime. Böyle böyle parayı bulacağız işte. Neyse hanımefendi siz dinlenin hadi, ben sürüyorum arabayı.
Tamam, siz sürebilirsiniz. Aa, telefonum çalıyor. Bir görüşme yapacağım. Bir saniye.
Tabi tabi buyurun.
Alo.
<laughs> Arkadaşlar 5000 dolar çok iyi para, yemin ediyorum ya.
Efendim?
Şöyle gidelim.
Nasıl yani? Ne demek?
Buradan dönelim.
Ne demek o yatı alamıyorsunuz?
Allah. Yol bitti.
Alacaksınız dedim size.
Şuradan devam edeceğiz herhalde. Şöyle tamam. Buradan da otobana çıktık mı bu iş tamamdır. Şimdi buradan sol mu sağ mı? Sol tabi. Yok sol değil, sağ.
Ne kadar diyor yatağa?
Şöyle.
15 milyon dolar mı? Ay hiçbir şeymiş canım, alın gitsin.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Allah, amma da tuvaletim geldi ya. Hanımefendi petrolde duracağım, siz iyi misiniz?
Evet evet, durabilirsiniz, iyiyim ben.
Buradan şöyle sağa döneceğiz. Araba yok. Oh be. Çok az kaldı galiba, doğru mudur?
Doğru doğru.
Buradan gidelim. Burada bir yerde oturması lazım.
Çok iyisiniz. Şoförlüğünüz çok iyi maşallah.
Heh. Burası galiba, doğru mu hanımefendi?
Evet evet doğru.
Şöyle hemen ben de ineyim arabadan. Of, her yerim tutulmuş ya. Araba ne kadar rahat da olsa her yerim ağrıdı, yemin ediyorum. Hanımefendi buyurun, kapınızı açayım ben. Çantalarınız da burada.
Tamam, teşekkür ederim.
Buyurun şöyle. Of ya, ne yolculuktu arkadaş. Şu kapıyı...
Bunları da buyurun.
Tamam. Anam, dolar mı lan onlar? Oha. Teşekkür ederim hanımefendi. 100, 200. Arkadaşlar ne kadar param oldu. Oha. Allah, yaşadık lan. Hanımefendi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Bir şeye ihtiyacınız olursa numaram zaten sizde kayıtlı.
Ha, çantanız buyurun.
Beni ararsınız. Ben sizi arayacağım uzun yolculuklarda ya da kısa yolculuklarda hep sizi tercih edeceğim.
Kısa olmaz ama uzun olur hanımefendi. Malum 5 saat yol geldik. Ben o tarafta çalışıyorum. Ama yine de ben gelir sizi alırım yani.
Tamam, şöyle yapalım bak şimdi.
Nasıl yapacağız?
Sen şunları da al.
Bunlar ne? Allah, yine para veriyor. Kadın çok zengin çıktı. Allah razı olsun ablacığım, çok sağ ol ya.
Şunları da al.
Allah, hepsi arabanın altına gidiyor ama oraya atmasanız iyi olur.
Ben seni aradığımda gelirsin, olur mu?
Gelirim gelirim. Hadi görüşürüz hanımefendi.
İyi günler.
Allah, paranın altında kaldım. Ulan bu paracıklar ne böyle? Allah. Arkadaşlar şuradan bir yola ayrılalım şöyle. Tamamdır. Allah, hayalimdeki arabayı alabileceğim sonunda. Ne kadar çok param oldu ya. Ulan bu taksicilikte iyi para varmış ha. Ben de gidip boş boş uğraşıyordum köyde ya. Vallahi bir daha köyde çalışmayacağım. Şimdi gidip o en sevdiğim arabayı alacağım. Lamborghini alacağım arkadaşlar. Gidip Meloş'u şok edeceğim sonra. Lan şöyle gidelim. Alo alo Mahmut abi.
Efendim abi.
Abi ben yolu karıştırdım galiba ya. Bulamadım senin orayı.
Ha, neredesin şimdi sen?
Abi benim yanımda renkli binalar var. Bir de böyle gökdelen gibi bir şey var, iki tane abi, mavi renkte.
He, oradan düz sol gel.
Düz mü geleyim? Tamam abi, bir saniye, kapatma telefonu.
He, düz sola gel he.
Şuradan düz gideceğiz şimdi. Tamam abi, düz geliyorum.
He gel.
Geliyorum. Göremedim seni hala. Nerede bu adam ya?
Ben de seni göremedim.
Allah Allah. Buradan sol dön.
Aa, gel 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 sağa gel.
Aa gördüm.
Buraya gel he.
Gördüm. Geldim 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 hop.
He he.
Mahmut abi özledim seni vallahi ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam ya. Bunu kapatalım. Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Oy. Ben de iyiyim abi, bu bebek çok güzel ya. Benim hayalimdi bu araba.
Çok güzeldir. Gidişi de çok güzel. Bagajı da güzel.
Oy, bagaja falan bak. Oha, koltukları mükemmel bunun. Abi kaç fiyat diyorsun şimdi buna sen?
Senin aklındaki fiyat neydi yeğenim?
Abi sen 70 bin dolar diyorsun. Ben 55 bin dolar diyorum.
Sen de öldürdün ama be.
Mahmut abi sen öldürüyorsun ya, dolandırma bizi. Sen bu arabayı kaç bin dolar aldın Allah bilir. Oha, içine bakın arkadaşlar.
Ben bu arabayı 80 bine aldım.
Çok iyi oğlum ya.
80 bin dolara.
80 bin dolar mı? Yalan söyleme Mahmut abi ya.
Sana yalan borcu mu var be?
Tamam şöyle yapalım. Vito'yu verim, üstüne 50 bin dolar.
Bir bakayım bakayım.
Vito tertemiz Mahmut abi ya. Hiçbir yerinde bir şey yok arabanın. Baksana parıl parıl parlıyor maşallah. Bak içine de bak.
He, bagajına bakalım. Oo.
Bak hiçbir şey yok. Daha var ya hiçbir yerine bir şey olmadı.
Şu bagaj açılıyor mu bagajı bunun?
Bunun bagajını açılıyor tabi Mahmut abi, baksana. Açılmaz olur mu?
Güzel.
Ne diyorsun Mahmut abi, anlaşalım.
Vito artı 60 bin.
Tamam Mahmut abi ya, bu sefer şey yapmayacağım. Şöyle al bakalım. Burada ne kadar var? 6400 dolar var. Şöyle al bakalım. Şöyle para da kalıyor.
Oo.
Tamam mı Mahmut abi, anlaştık mı?
Anlaştık yeğenim.
Uy, araba benim oldu. Alırım bir hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Görüşürüz Mahmut abi, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Uy, hayalimdeki araba.
Ben de bunu süreyim.
Oo, sese bak. Oha.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar.
Allah.
Görüşürüz Mahmut abi, dikkatli sür onu. Gel sana bir yolda şey yapayım, gel. Mahmut abi gel yarışalım gel. 3 2 1.
Önde başladın ama.
<laughs> Görüşürüz Mahmut abi. <laughs> Lamborghini'm oldu, hıza bak be. Buradan dönelim. Arkadaşlar Meloş çok şaşıracak. İnşallah çok mutlu olur. Hadi bakayım köyün yolunu tutalım şimdi.
2 hours later.
Be köye getirdim sağ salim şu arabayı. Hemen gidelim bakalım Meloş ne tepki verecek, çok merak ediyorum. Hop şöyle dönelim şuradan. Bu araba biraz büyük ya. Vallahi döndürmesi bile çok zor. Şöyle. Aşkım. Kapının önüne çekeceğim. Hop.
O ses ne ya?
İşte bu be. <laughs> Dur bir dakika, biraz daha geriye alayım.
Kim o?
Aşkım gel gel.
O kim ya?
<laughs>
Ana dayısı mı geldi acaba?
Gel dışarıya gel.
Hii, aşkım.
Gel gel, nasıl araba?
Oha!
<laughs> Ne oldu, şaşırdım bakıyorum da.
Oha çok iyi.
Tabii ne kadar para verdim bu arabaya sen biliyor musun?
İn ben bineceğim. İn ben bineceğim.
Dur iniyorum, dur dur. Binersin aşkım, binersin. Baksana şunun güzelliğine. Aldım sonunda hayalimdeki arabayı.
Hii. Oha!
Nasıl? Beğendin mi?
Çok beğendim.
Gel gel.
Harika.
İstediğin gibi alışveriş yapabilirsin. Al sana para.
<laughs> Al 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 al. Gözün para görsün hanımefendi. Zenginiz bundan sonra. Milyoner olduk. Kım artık çalışmama da gerek yok. Bak ne kadar para kazandım. Al istediğin para olsun senin ya. <laughs>
Ha iyiymiş aşkım. Allah bereket versin. Bak ben de sana hediye aldım. Al.
Bu ne? Laptopla tablet almış. Allah razı olsun aşkım ya, ama bu niye eski model? Ana.
Eski model değil o, yeni model.
Al şu paraları da git yenisini al. Artık kocan milyoner senin.
İstemiyorsan ver.
<laughs>
Tamam ver. Gider alırım yenisini. Ben uyuyorum, hadi iyi geceler.
Dur dur, şu paralar da senin. Dur aşkım dur, şu paralar da senin, bunları da al. Şöyle hop al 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 al. Yarısı senin olsun. <laughs>
Tamam aşkım, teşekkürler. Hadi iyi geceler, ben uyuyorum. Geç oldu.
Ana bu niye gitti la yukarıya? Kesin bir plan çeviriyor. Neyse arkadaşlar, bugün de görmüş olduğunuz gibi taksici olarak milyoner olduk. Artık bayağı bir süre çalışmama gerek yok. Gidip şu güzel arabamı süreceğim. Şöyle motoruna da bakın bir kez. Kocaman ya, araba kadar, şuna bakın. Neyse canım ailem, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Bay bay. Şimdi kapatayım da garajı alayım, ne olur ne olmaz.